Dezenfektan edelim mi?
Evet.
Ali sen biliyor musun koronavirüs diye bir şey var.
Evet.
Yani böyle yuvarlak ama benek benek. Kenarları benek benek. Bak insanı bulaştıran insan yerde yatıyor, bayılıyor. Ondan sonra ya iyileşirse ayağa kalkar ya da iyileşemezse Allah rahmet eylesin ölür. <laughs> Hadi gel arabamızı dezenfektan edelim de koronavirüs gelmesin.
Hayır bu.
Ne alacağız?
Hadi bunu.
Tamam. Böyle yapmayacağız, kaldıracaksın. Ali, koronavirüsün bir tane daha ismi var biliyor musun?
Ha.
covid on dokuz. İki isimli o. Ay maşallah nasıl da iki isimliymiş. Ali önce neresini yapalım, burasını yapalım.
Hayır.
Tamam. Neresini yapalım?
Bunu.
Neresini? Hadi.
Bunu.
Ali düşünürse vay halimize.
Tamam hadi.
Evet.
Aa.
Ali'nin oyuncaklarını dezenfekte ediyoruz.
Öyle.
Ali daha iyi oynasın diye.
Hayır bu.
Ali ama bunları yapmak zorundayız.
Bu bu bu.
Bozmayacağım, böyle yapayım.
Ali çok düzenli.
Hop.
Oyuncaklarının bozulmasını istemiyor abisi.
Hop. Hop. Niye gelmiyor bu bakayım? Heh, dur Ali. Tamam. Oo Ali biz nasıl altındakini yapacağız? Çok fazla var altında.
Evet.
Gel Ali yanıma. Yanıma gel. Bozmayacağım Ali, bak böyle yapacağım, tamam mı? Hop hop.
Ali, yarım kalan işi sen mi tamamlıyorsun? Ah, abimiz de geldi.
Hadi Ali. Ama bunlar dezenfektanlanmamış.
Abi motor.
Aa, Ali, Ali abi itme
Motor.
Evet.
öyle.
Ha Ali bunların motor, eğer bunları sıkarsak bunların motoru mu bozulur?
Evet.
He, onlar motorluymuş. Öyle mi?
Evet, tamam neyse Ali patlasın, tamam mı?
Ne?
<laughs>
Hayır hayır.
Şaka şaka patlamaz Ali.
Hı. Hayır.
Hoppa.
Motor.
Şimdi patlayacak.
Bunları da yapalım ama Ali. Ali o tarafı tutmayacaksın.
Otoparkımızın her tarafını dezenfekte ettiniz ya. Şuraya bak.
Ali oralar olmaz.
Ali, Ali sen ne yapıyorsun?
Hep ıslak yaptın. Tamam bir tane yeter Ali. Hepsine bir tane.
Tamam.
Tamam.
İnan ki burası leş gibi kolonya koktu.
Ali.
Ali tamam. Ali yeter yeter. Ali gerçekten yeter. Ali. Ali yeter.
Temiz.
Ali. Ali yeter yeter. Ali.
Ali ama
İnanmıyorum. Şuranın haline bak. Ali. Ali tamam. Abisi.
getirmez olay.
Ben anne abi demir.
Hayır hayır yeter ama bu yeter.
Ali, Ali yeter yeter. Her yeri, her yeri kolonyaladı. Şuraya bakın. Ali.
Ali ama yeter.
Ali'nin çok hoşuna gitti bu.
Demir.
Temiz mi? Temiz olmuş.
Hayır. Pis. Pis.
Her yer pismiş. Ali şimdi kolonya ile tertemiz yapacak buraları.
Evet.
Orada ne var Ali? Niye onu sıkıyorsun?
Arabalar
Bence yeter Ali. Ali bence yeter. Ali'nin elinden almasak hala devam edecek.
Hayır.
Evet.
Ben bu da gelmek istiyordu.
Gerçekten midem kalktı artık.
Mama. Gel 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 gel.
Benim kapağıydı. Bir tane böyle kutunun kapağıydı.
O ev.
Evet.
Otoparkımızın her tarafını kolonya ile dezenfekte ettik. Evet.
Bir. Abi koy. Abi.
Olmaz.
Koy koy.
Hemen
Kayar tabii ki. Her yeri ıslattınız.
Ali ama bak.
Dezenfekte diye otoparkı ıslattınız.
Bak burayı sen ne yaptın? Sen burayı ıslattın. O yüzden kayıyor bak.
O yüzden arabalar durmuyor Ali.
Kayıyor.